Hayda, güncellemez misin vardı ya? Senin güncellemen mi vardı? Şuradan kapatalım. Delta Force sohbet. Evet, TikTok'u da şimdi birazdan açalım. Keyfimize bakalım. Hemen şuradan bir YouTube stüdyoya girelim. Canlı yayın ayarlarımızı bir çekeyim. Etiketlerimi ayarlayayım. Etiketleri ayarladıktan sonra da artık duruma göre, fantezi, nabza göre şerbet veririz artık. Sağ, e, saldır savun oynarız. Birkaç silah denemesi yaparız. Derken. Bu arada açıklamada birkaç tane silahın da dizilimlerini verdim. Umarım işinize yarar. Ay, işinize umarım yarar. Oyun adı nerede yazıyor diyor. Dur bakayım. Heh. Delta Force Garena desem çıkıyorum. Özelleştirmeden de bir dakika diyelim. Sohbet, canlı sohbet tekrarı. Canlı sohbet özetini açalım ya. Şeyde izlerken işe yarıyor. Şimdi TikTok'umuza da açalım. TikTok'tan da bir canlı yayın yap diyelim. Onu da şuraya sallandırayım. Bakayım hele. Tamam, hadi canlı yayın yapalım. Seni de seni de buraya alayım Pikachu. Nisanur biraz sessiz ol Nisanur.
Buradan da bir ayarlamalarımızı yaptık mı? Seni de buraya alayım Pikachu. Evet. Seni de buraya alayım Pikachu. Buradan sesimiz düzgün geliyor. Bir TikTok'tan da baktık mı sorun çözülüyor dostlar. Evet. <clears throat> Çözülüyor dostlar. Evet. <clears throat> TikTok ses denemesi bir iki üç. Denemesi bir iki üç. İyi, güzel. Arka planda sanki arka planda sanki evet, müzik sesi var. Onu şöyle ayarlayabilir miyim? Bence biraz daha düzelir gibime geliyor. Daha düzelir gibime geliyor. Daha düzelir gibime geliyor. E işte. İdare ediyor. Aleykümselam Psikevit, hoş geldin. Bence biraz daha düzelir gibime geliyor. Tamamdır. Her zamanki gibi yine TikTok anlık yayın verirken YouTube on saniye gecikme çekiyor. Biraz helikopter denedim. Helikopteri öğrenmem lazım. Az da olsa. Aa, ne verdin? Merhaba, Garena Delta Force'a hoş geldiniz. İşbirliğiniz için teşekkür ederim. beş milyon vermişsiniz. Bunlara birazdan bakarım, bu mesajlara. Galiba içerik Discord'daki içerik üreticisi rozetimiz sayesinde işbirliği sağlandı. Vay vay vay, benim başkanım yayın açmış, vay vay vay. Maili gördün değil mi? Bir bakayım hele şeyine. Bunu açtım, bunu açtım. Bunu çektim.
Açıklamayı da düzeltelim şimdi. YouTube'un açıklaması. Tamamdır. Nox oynayalım. Hmm. Şeytan diyor nişancı tüfeğini oyna. Hasar yirmi yedi, elli beş metre menzil var.
Sektörlerinizi koruyun. Düşman geri çekilene kadar saldırın.
S on iki K varmış lan elinde.
Düşman askerleri A hedefine saldırıyor.
Dur. Ne işin var oğlum orada? Daha da oradan çık, sana ışınlanalım ya. Bak tank da orada var. Aa gitti gitti. Aa gitti. Hadi çık oradan.
Hold the line. The new world stands.
Elim alışmış şeye, dört numaraya. Elim orada dört numaraya alışmış ister istemez. dört numarada şırınga var diye. Şimdi bomba ekledim ben oraya. Sen nesin? İyileştirme şırınga. Tabak, anti personel, anti E M P L, yüksek yüksek patlayıcı el bombası. Anti personel. Şunu, şunu da alalım.
Bu kritik hedefi kaybedemeyiz.
Tanka, tanka sallarız.
Düşman B iki hedefine saldırıyor.
Valla sürekli birilerini vurduk. Lan yerde yatıyormuş. Hı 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 hı.
The enemy has cleared objective Bravo two.
Adam beklemiş beni ya. Ya da lazeri görmüş karanlıktan, ikisinden birisi.
Tarafından ele geçirildi.
Tank. Canım sen orada mısın?
Düşman B bir hedefini aldı. Combatants in objective Bravo two have been eliminated. Düşman B bir hedefini aldı.
Lan mermi değiştirmenin sırası mı ya? Yeminle. Nisan şu telefonumu getir kızım.
Düşman B bir hedefini aldı.
Alarmı baba açayım mı?
Kapat kızım alarmı. Şu kapıyı da biraz arala babam. Yeter. Tamam. Çok.
Objective Bravo one lost.
Ulan dışarıdaymış ya.
B iki hedefini aldı.
Buradan bakalım hele bir. on bir kill üç bin puan. Şu tank dışarıda o geziyor. Dışarıda gezmese var ya. O tanka biliyoruz ne yapacağımızı da. Ulan B gitti, A gitti. Şey B bir gitti.
Hedefi savunun. Düşman güçleri yüzde seksen.
Seviyesinde ve hala güçlü. Ama bu sektörü elimizde tutmalıyız.
Kaldır beni. Yine mi düşürdüler ya?
Dikkat! Güçlerimiz B iki hedefini ele geçirdi.
S R üç M ha? Abi nasıl ölmüyorsun sen ya? Bak hele ya. Oğlum adam aranızda lan, yanınızda lan.
Düşman askerleri B iki hedefine saldırıyor.
Abi adamlar pusucu pusucu oynuyorlar. Deli ettiler beni ya. Bak bak nasıl sürünüyorlar orada köpekler.
Müttefik güçler B bir hedefini temizliyor.
Ölme lan sakın.
The enemy has taken objective Bravo two.
Yerde yatıyor üç kağıtçı, görüyor musun?
Müttefik güçler B bir hedefine saldırıyor.
Aa gitti B'ler, B, B bir gitti. Ölme lan, ölme, yanına geleyim, içeride dolaşayım. İçeride içeriği koruyacaklar şimdi onlar.
Do not let G T I interrupt the Relink's development.
Telgraf. Nasıl oynuyorsun sen ya? Ben ne yapayım biliyor musunuz?
Allah Allah. Allah. Aleykümselam Raş, hoş geldin. Teşekkür ederim. Abi oynayamadık bugün ya.
Let's get a jolt in our veins! Stop complaining! Get up and fight back! Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor.
Abi her yeri patlatıyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Teşekkür ederim Raş. Vallahi gördüğün gibi oyun oynamaya çalışıyorum. Bravo ya, Byron yapalım. Zaten maçı yenileceğiz, bari fantezi yapalım biz bize.
The enemy has taken objective Charlie.
Hadi ya, gece hiçbir şey görünmüyor. Bir de o da var. O dezavantaj da var. Bak onu, onu da öldürdüler. Şu yukarıda biri var. Sen ne geziyorsun orada lan? Vay şansıma tüküreyim. Doğduğum gibi pa- paket ettiler beni. Abi kendine hiç sinirlendirme.
Düşmanın kayıpları çok az. Tetikte olmalıyız. Müttefik güçler C hedefine ilerliyor. Fight to the death for the new world.
Vay ulan Arda. Bak gene aynı adam gene vurdu beni. Ben şu adam adamı patlatmaya çalışayım ya, bir dur.
Dikkat! Düşman askerleri D bir hedefine saldırıyor. Tüm birimler hedefi savunun.
Tank orada. Şimdi sen gel. Tam yanımıza gelmiş ya.
Baba, annem seni seni.
Annem çağırıyor Annem Cem'i arıyor.
The enemy has taken objective Delta one. High threat enemy marked. Neutralize the threat. Düşman D bir hedefini ele geçirdi. Kamuflaj dumanı geliyor.
Tamam.